Merhaba, Yüce Yaradan'ın eşsiz varlığı. Kendi gücünü göstermek için yarattığı sen. Bu ses kaydını senin için çekiyorum. Benim sesim aracılığıyla akan Yüce Yaradan'ımızın şifasının tüm bedenine, tüm hücrelerine yayılarak sana en yüksek fiziksel sağlığı kazandırmasını ve bu şifa ve gücü sevgiyle kabul etmene niyet ediyorum. Hazırlanmak için önce sessiz bir yerde dik bir şekilde otur veya rahatça uzan. Gözlerini kapatıp sesime odaklan. Bedenindeki tüm kasları baş bölgenden başlayarak ayak uçlarına kadar serbest bırak. Alnını, gözlerini sıkıyorsan fark et ve bırak. Çeneni, omuzlarını, kollarını, ellerini fark et ve sıkıyorsan bırak. Bedeninin alt kısımlarını, belini, kalçanı, bacaklarını, ayaklarını serbest bırak ve ayak tabanlarından toprağa bağlandığını, gökyüzü ve yeryüzü arasında bir bağlantı köprüsü olduğunu imgele.
Şimdi derin bir nefesle başlayıp dört iki dört iki nefesle şifaya uyumlanmanı tavsiye ediyorum. Ben her nefes al dediğimde dörde kadar sayarak nefesi içine çek. Sonra iki saniye nefesini tut. Sonra dört saniyede nefesini ver. iki saniye nefesini tutup dört saniyede nefesini al. Bu şekilde beş kez tekrar ettikten sonra duamıza, meditasyona başlıyoruz. Şimdi nefes al, nefesini tut, nefes ver, nefes al, nefesini tut, nefesini ver, nefes al, nefesini tut, nefesini ver, nefes al, nefesini tut, nefes ver, nefes al, nefesini tut, nefesini ver. Şimdi benim söylediklerimi sen de içinden veya sesli olarak tekrar et. Sevgili bedenim, senden, tüm hücrelerimden, atomik düzeyde titreşen tüm fiziksel varlığımdan özür dilerim.
Bugüne kadar farkında olmadan, bilinç dışı kaynaklı olarak cevap bulamadığım sorular ve sorunlar veya kızgınlıklarım, kırgınlıklarım nedeniyle negatif düşünceler ve içsel konuşmalarla seni ne kadar yıpratmışım şimdi fark ediyorum. Ve tüm bunlarla seni yorduğum için özür diliyorum. Lütfen beni affet. Lütfen beni affet. Seni çok seviyorum. Sen ruhumun coşkusunun hayat bulduğu, kendini tüm görkemi ve güzelliğiyle göstermek istediği yersin. Sevgili bedenim, sevgili her bir hücrem ve her bir atomik varlığım. Benim bu sözlerimi şimdi çok iyi bir şekilde anlıyorsun ve bana bugüne kadar verdiğin sağlık ve güven için teşekkür ederim. Şu andan itibaren sana hak ettiğin en iyi şekilde davranmaya, seni temiz düşünceler frekansında tutmaya, sana en iyi şekilde bakmaya söz veriyorum. Benimle şu anda işbirliği yaparak fiziksel sağlığımın tam ve bütün olarak yerine gelmesi için neler mümkün? Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Şimdi yavaşça bedenini hisset. Kollarını, oturduğun yeri, başını, çeneni hisset ve bedenini hissettiğinde derin bir nefes al ve rahatlamış bir şekilde gözlerini açabilirsin. Şifa olsun. Seni seviyorum.